Çocuklar.
Güne.
Merhaba.
Ne?
Hadi şimdi deve cüce oynuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ben biliyorum.
Deve.
Şimdi ben deve deyince ayağa kalkacaksınız.
Tamam. Hadi kalk.
Cüce deyince oturacaksınız. Yanlış yapan oyundan çıkıyor, anlaştık mı?
Anlaştık.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Başlıyoruz. Deve. Cüce. Cüce. Cüce dedim, cüce. <laughs> Atayla Çağan yandı.
Ben cüceyim.
Baştan.
Çıkın.
Baştan. Sude kalk bakalım, baştan başlıyoruz.
Ama sen bak böyle kalırsanız yani cüce deyince şey olur.
Cüce deyince oturacaksınız.
Anne ben ne mesela cüce deyince ayağa kalkmayacaksınız.
Mesela beni gelmiyorum.
Cüce. Cüce. Cüce diyorum ya, niye kalkıyorsunuz? <laughs>
Hep çıkalım o zaman.
Ya siz bu oyunu bilmiyorsunuz, baştan.
Ben vuruyorum ama.
Deve. Ata deve diyorum, deve. Niye oturuyorsun? Baştan ya. Deve. Cüce. Deve. Cüce. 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 <laughs> Sude kazandı. Alkışlıyoruz.
Ben
Ay siz ne oyun bozansınız ya. Sude kazandı ama. Cüce dedim, deve diye ayağa kalktınız, kaybettiniz. Ay erkekler ağlıyor. Sude'ye alkış. Bravo. Sude kazandı. Tamam hadi gel bir daha oynayalım. Tamam tamam hadi gelin.
Belki ben bu sefer kaybederim, belki ata kazanır.
Tamam, belki bu sefer Sude kaybeder. Çağan'la Ata kazanır. Hadi gelin. Tamam hadi gel bir daha oynayalım. Hadi geç bakalım sıraya.
Belki ben bu sefer gene bu sefer kaybederim gene. Sonra da ata gene gene e, kazanır.
Evet, belki de Ata ile Çağan kazanır. Hadi geçin bakalım.
Ya ama sen atmadın.
Ağlamayın ama, oyunda ağlamak olmaz, tamam mı? Hadi Ata koş bakalım anneciğim, koş koş koş. Başlıyoruz, hazır mısınız?
Tamam.
Cüce.
Yardımcım.
Deve. Cüce. Deve. Sude kaybettin, deve dedim.
Ama ben de hadi anlamadım.
Ya Sude anlamadım. O zaman tamam gel baştan.
Hadi oyundan çıkayım ben.
Sen oyundan çık şimdi, Atayla Çağan kaldı. Cüce.
Deve. Cüce. Deve. Deve. Ya ikiniz de deve diyorum oturdunuz. Bir daha, bir daha. İkiniz bir daha yarışıyorsunuz.
Hadi ben mi? Ben gelmeyeceğim.
Cüce. Deve.
Yani yaptım.
Cüce. Deve.
Anne.
Deve. Deve diyorum oturuyor bunların ikisi de. <laughs> Tamam peki ikiniz de kazandınız o zaman. Alkışlıyoruz. Bravo size. Ay çıldırdılar. <laughs>
Tok tok. Yu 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 yu. Yu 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 yu.